Arılar bal yapmaya geldi.
Ne yapmaya geldi?
Bal.
Kimler bal yapıyor babacığım?
Arılar.
Arılar. Nerede, gösterir misin bize?
Şurada.
Orada. Arılar bal yapıyor.
Kondu.
Oraya girmek yok ama, değil mi? Çünkü çiçeklere zarar vermeyelim.
Hayır, yatacağım sadece.
Hayır, içine yatılmaz babacığım. Onların adı neydi o çiçekleri, sarı çiçeklerin adı? Biliyor muyuz onları?
Gül.
Hayır. Lale olabilir mi?
Lale.
Evet, lale.
Biraz daha güzelim hadi.
Hadi gezelim o zaman. Bekle, buradan gel.
Burada da daha çok yolumuz var. Daha gelmedik.
Daha çok yolumuz var. Değil mi?
İşte bak. Ağacı kesmişler.
Dur bakalım ne diyor.
Şurada buraya bir şey koymuşlar.
Bak bak. Bak burada bir şey yazıyor. Okuyalım mı onu?
Atatürk.
Hayır, Nazım Hikmet Ran. Nazım Baba bu, tamam mı? Bak onun şiiri. Diyor ki, başım köpük köpük bulut, içim dışım deniz. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Budak budak, şerham şerham ihtiyar bir ceviz. Ne sen bunun farkındasın ne polis farkında.
Anne burada bir şey gördük altın.
Bak ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda.
Aa, Nazım Hikmet.
Evet, Nazım Baba'nın şiiri.
Evet. Benim sayemde bir hazine buldum.
Evet, burasının sayesinde bir hazine bulduk.
Hadi bir tane daha açacağım yana.
Hadi bakalım ne bulacağız bu sefer.
Bu sefer galiba bir harita bulacağım.
Harita. Harita bence sensin. Çiçeklere basmadan geçiyoruz. Evet.
Haritada bence nerede biliyorum.
Aa, oraya girmiyoruz babacığım.
Bunların içinde
Oraya giremiyoruz.
ya da kumların arasında.
Evet.
Daha yolumuz var. Orada da onlar var. Onların arası
Şuradan geçelim. Bak burada da var.
oraya girmemişiz. Oraya da gidelim hadi.
Tamam, oraya da gidelim. Atla. Atla. 1, 2, 3. Oley.
Hadi gidiyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Hazine bu bir
Hazine buluyoruz, hazine.
Bir babaya da baksana bir arada. Bana da baksana bir. Şşt, buradayım. El salla. Bana bakarak el salla.
Burada da var. Şurada.
Aa. Aralara dikkat edelim. Şu an neredeydik Uras?
Ve şurada.
Buranın adını hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Neydi?
Gırara arası.
Gülhane Parkı.
Gırara Park.
O zaman bugün Gülhane Parkı'ndayız. Bak bakayım bir babaya. Bir babaya bak. Bir fotoğraf çekeyim seni. Hayır hayır.
Ay.
Öyle dur.
Daha bir sürü yolumuz var.
Daha ne yolumuz var aman.
Burası da yok.
<laughs>
Harita bulmaya çalışıyorum.
Nereye gidiyoruz Uras şimdi?
Harita bulmaya.
Hangi haritayı?
Tabii ki su nehrinde.
Su nehrinde.
Evet.
O zaman değişik bir harita bu.
Harita bulmaya gidiyoruz. Ama yolumuz çok uzun.
Hadi bul bakalım. Ne kadar uzun?
Annemiz bize yetişemez.
Annenler nerede ya?
He?
Annenler nerede?
Arkada kaldı.
Vay arkadaş. Gel o zaman buradan gidelim. Böyle gidelim. Koşma. <laughs> Koşma dur.
Arkadan geçebiliyorum.
Yavaş yavaş. Yavaş düşeceksin.
Güzel benim kendime. Ne kadar
Düşeceksin dur. Dur dur artık.
durdum.
Yarıldık mı? O zaman bir el sallayalım.
Aa, gece.
Şşt, şşt. Bir bak babaya. Bir babaya bak. Ağacın içine mi bakalım? Ne var ağacın içinde?
Bir harita var.
Ay göremiyorum. Sen görüyor musun?
Evet.
Hani? Ben göremiyorum.
Tabii ki o da bir yaprak.
Böyle bakalım peki.
Devam edelim. Kaçıyoruz.
Geldim, ona da bakalım. Geldim. Dur. Gel bakalım. Gel, elimizi açalım şöyle şurayı. Evet, güzel bir ağaç gövdesini görüyoruz burada.
Salyangoz var.
Evet.
Bak parka geldik. Oraya gidiyoruz. Oraya da bakalım.
Tamam, oraya gideriz. Oraya gideriz şimdi.
Oraya gitmek için biraz
Koşma. Yoruldun ama bak parkta oynayamazsın. Koşma. Uras'cığım durur musun artık lütfen? Kaybolacaksın. Uras izleri Uras izleri takip ederek parka geldik galiba.
buraya.
Ne dersin? Ha?
Зачем? Они все равно скоро придут.
Hadi gel. Hadi gel.
Onların aralarında da bakın.
Ama parka geldik bak, izleri takip ettik. İzleri takip ederek parkı bulduk. Değil mi?
Burada da yok. Nerede olabilir?
Parkta oynamayacak mısın?
Yolumuza devam. Oraya tırmanacağız.
Parkta oynamayacak mısın? Ha?
Dur.
Yine başladık.
Şimdi de buradaki takip edeceğiz.
Buraya tırmanmak biraz zor. Dikkat et.
Şimdi burada var.
Arkandayım, devam et.
Ay. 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 Burada ne var mı?
Şimdi şuraya da devam edeceğim.
Nereye?
Şuraya.
Oraya mı devam edeceksin? Çıkabilecek misin? Çek kendini. Çek.
Ay.
O zaman ben de geleyim, bekle.
Kaşıma. Ay. En tepeye ulaştık ve
Evet. Yorulduk.
en tepeye ulaştık. Sonra şu ağacı da bulup
Bekle. Koşma, aşağı koşma, aşağı koşma. Aşağı koşma. Aşağı koşma. Yavaş yavaş in. Düşersin bak, yuvarlanırsın buradan aşağıya. Nereye? Hayır, koşmak yok, koşmak yok. Hayır Uras, hayır. Hayır diyorum sana, hayır. Oturup dinlenelim mi biraz? He? Çimenlerde oturalım biraz.
En tepeye ulaştık ama orada değil. Nerede olabilir?
Ne aradığını bana söylesene.
Define. Hayır.
Define. O kadar koşarsan olacağı bu. Oturup dinlenelim biraz, gel. Uras. Hadi şurada dinlenelim hadi. Şurada dinlenelim. Gel, şurada bank var, gel. Otur. Otur biraz babacığım, otur. Burası neymiş? Ha?
Burada da bir şey olmalı.
Uras.
Ben kenara gideceğim.
Burası.